Arkadaşlar biz parka geldik. Ne yapacağız Kuzey? Sıcak soğuk oynayacağız. Neleri saklayacağız? İşte Sürpriz, Danone Sürpriz'den çıkan oyuncaklarımızı saklayacağız. Ama sen bakmayacaksın, tamam mı? Söz mü? Sıcak soğuk oynayacağız. Dur bakalım. Ben şimdi toplayayım şunları. Yavaşça. Tamam. Dur dur. Şimdi ben toplayacağım. Sen o tarafa bak. Sen bana bakma. Git bakalım salıncağın <laughs> oraya doğru. Tamam, orada dur, tamam mı? Bakma. Evet, oraya bak. Bakma. Hemen şimdi saklayalım. Kuzeyden nereye saklasak? Acaba şurada durur mu? Yok, burada duramaz. Şuraya saklayalım bir tanesini. Anna seni buraya koyalım. Bir tanesini tahterevalliye koyalım. Kuzey'le sıcak soğuk oynayacağız. Bu Thor'u da şuraya koyalım. Yok, Thor'u koymayalım. Çok siyah oldu, göremez. Kaptan Amerika'yı koyalım. Thor'u da nereye koyalım? Bakalım bakalım bakalım. Thor'u da... Bakma bakma. Thor'u da salıncağa koyalım. Şu salıncağa gidelim. Oraya koyalım. Seni de buraya koyuyoruz Thor. Sen de burada bekle. Kaç tane vardı? 1, 2, 3, 4, 5 tane var galiba. Kuzey. Hazırız. Hazırız. Sıcak sıcak sıcak. Sıcak. Sıcak sıcak sıcak. <laughs> Bak onu orada unutmuşum. Evet, alabilirsin. Ver bakalım bana. Tamam. Hadi bul bakalım. Soğuk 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 soğuk. Sıcak sıcak sıcak. Çok sıcak. Evet, buldum.
Gördüm onu.
Kimi buldun bakalım?
Masal.
Elsa'yı bulmuş. Sıcak sıcak sıcak. Thor'u buldu. Aferin, çok hızlı buluyorsun. Bana ver. Bana ver bakalım. Soğuk soğuk soğuk. Çok soğuk çok soğuk. Sıcak sıcak. Çok sıcak çok sıcak. Çok sıcak Kuzey, çok sıcak. Kuzey çok sıcak. <laughs> Aferin sana. Şuraya dizer misin? Şuraya dizsene bulduklarını. Şuraya diz. Şu çıktı ama. Dur, şuraya dizelim bulduklarımızı. Görelim neler vardı. Oturma, ıslaktır. Thor'u da koyalım. Dur bir dakika, beni bekle. Ben sana sıcak soğuk yapacağım. Takamadım ki Thor'u. Tamam, sen arayabilirsin. Ara bakalım. Tamam, bunları bulduk.
Hangisi bu?
Bunlar bulduklarımız. 4 tanesini bulduk. Devam edebilirsin. Sıcak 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 sıcak. Sıcak.
Başka başka başka.
Anne sıcak.
Kuzey, ben ne koyduğumu unuttum biliyor musun? <laughs> 4 tane mi vardı?
Hı hı.
4 tanecik mi vardı burada sadece? Bakalım.
Çok vardı.
Bence de vardı.
Ama
Bir tane daha var. Soğuk soğuk soğuk. Sıcak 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 sıcak. Çok sıcak çok sıcak çok sıcak. Sıcak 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 sıcak. Çok sıcak. Buldun. <laughs> Tamam buldun, oraya çıkartmadım. Tebrik ederim. Getir bakalım kim buldun? Ah, <laughs> niye atıyorsun? Anna'yı da buldu. Allah'tan tuttum. Aferin sana. Tebrik ediyorum Kuzey seni. Hepsini bulduk. Anna'yı da bulduk. Hepsi burada. Tebrik ederim Kuzey'im seni. Aferin sana. Oyunumuz bitti. Arkadaşlar hoşça kalın diyelim.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.